Ali, bak kim geldi.
Anneciğim.
Annem mi o?
Ali. Anneciğim. Koş kızım. Ali. Kuzum benim.
Anne, anne niye gelmedin? Çok, seni çok özledim.
Ben de seni çok özledim yavrum. Ne olur affet beni, ne olur. Her gün seni düşündüm, her gün yanına gelmek istedim ama yapamadım. Yapamadım yavrum, affet. Affet lütfen. Dur bir sana bakayım. Dur bakayım. Ne kadar büyümüşsün. Ne kadar güzelleşmişsin böyle sen. Gel. Gel. Canım. Ali'm. Kuzum.
Hüsniye, bak kimi getirdim sana.
Kızım, meleğim, geldin mi sonunda?
Geldim anne. Anne geldim. Ne olur beni affet anne.
Geldin ya, daha ne isterim Allah'tan ben? Ah. Ay. Ya, yaklaş hele, yaklaş. Yaklaş. Yaklaş, daha yaklaş. Yaklaş, yaklaş. Oh.
Anne seni çok özledim. Çok özledim seni.
Ay seni yaradana kurban. Ağlama ya. Ağlama.
Çok.
Senin bir damla gözyaşın kaldırmaz bu yüreği.
Anne çok istedim gelmeyi. Elini tutup af dilemeyi çok istedim ama yüzüm yoktu anne. Yapamadım.
O nasıl söz? Tırnaktan ayrılır mı? Sen benim ömrüm, gözümün nurusun.
Anne, bir daha seni hiç üzmeyeceğim biliyor musun? Hiç bırakmayacağım seni bir daha anne. Anne.
Sen beni hiç üzmedin ki. Sizi böyle gördüm ya. Ben ölmeyeyim de kim ölsün?
Anne lütfen böyle söyleme. Lütfen. Bak Ali'yi büyüteceğiz birlikte. Hı? Onu kocaman adam edeceğiz.
Edeceğiz. Benim oğlum okuyacak.
Ona damatlık giydireceğiz. <laughs> Sen gelini hiç sevmeyeceksin. Hep yaptığın gibi Ali'nin de canını okuyacaksın.
Hiç yapmam mı?
<laughs> Anne, sonra biz seninle baş başa kalacağız. Ana kız. Ben yine senin için çay demleyeceğim. Sonra birlikte sarmaşıklı bahçeye çıkacağız. Ayaklarımızı uzatacağız.
Kek de yapacaksın yanına.
Yaparım. Yaparım elbette. Canım.